Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla ve Halil aşkından yepyeni muhteşem fotoğraflarımız geldi. Sıla ve Halil aşkından en özel fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan muhteşem fotoğraflarla karşınızdayız. İzlemede olun arkadaşlar, muhteşem görüntülerimiz gelecek. Sıla ve Halil aşkından hiç görmediğiniz en özel fotoğrafları sizlere de sunacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yepyeni özel görüntülerimizi sizlere de sunacağım. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Yeni özel fotoğraflar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.